Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Toca Yıldızı var. Merhaba arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar diyorum, kusura bakmayın, roselerime hala alışamadım. E, bu arada arkadaşlar, ne arkadaş be? Öf, kan- kendi kanalım herhalde yani. Neyse, bu arada roselerim e, Toca Yıldızı'nı fazla yapamadım. Çünkü videolarından e, düzgün bir şekilde yapamadım. Üzgünüm yani. Çok benzetemedim. O yüzden üzgünüm Toca Yıldızı. Şimdi Toca Yıldızı'yla bile beraber başlıktan da gördüğünüz gibi akvaryuma gidiyoruz. Evet. Peki neden benim odamdayız? Çünkü çünkü kıyafet seçeceğiz. Evet, kıyafet seçemedik. Aslında ben böyle gitmeyi düşünüyorum ama sanırım bu olmaz kıyafet. Ve Toca Yıldız'ın üstündeki de biraz süslü bir şey ve biz sadece akvaryuma gidiyoruz. Bunun için kıyafetlerimizi seçtik. Toca Yıldızı bunu giyecekmiş. Ben de bunu giyeceğim. Tabii e, umarım <laughs> kıyafetini beğenmiştir. Yani kendi gerçekte <laughs> beğenmiştir. Yani hiç senin e, şeyini bilmiyorum yani. Kıyafet tarzını, kusura bakma. Şimdi Toca Yıldızı bunu giyecek. Ben de bunu giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, giyindik geldik. Ve bu Toca Yıldızı'na çok yakıştı. Bence yani. Ve benim üstümdeki de böyle. Şimdi akvaryuma gidiyoruz arkadaşlar. Sokakta görüşürüz. Evet, sokakta yürürken yine çekeceğiz. Evet. Bu arada dostlarım, benim arabam yok. Bunun için yürüyerek gidiyoruz. Ee, şu anda benim evime uzak olduğu için akvaryum bayağı bir sokakta falan dediğimiz gibi sokakta ee, görüşürüz dediğimiz gibi biraz daha yakınlaştığımız için burada çekmeye karar verdik. Zaten çok yakınlaştık yani. Onun için hiç çekmeye de gerek yoktu. Neyse, orada görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi biz geldik. Bu arada kameram neden böyle diye sorarsanız, kameraların içinden bir ışık geçiyor ve benim sinirlerimi bozuyor. Onun için başka diğer kameralarla çekiyorum yani. Kusura bakmayın. Bu arada benim param değil arkadaşlar. Aslında bunun parası ama elinde hem köpeği hem şey olduğu için bunu ben tutuyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Böyle bir şeyler alacağız buradan hem. Belki balık da alırım. Ben düşünmüyorum balık almayı aslında. Yani sonuçta balığı sevemeyiz. Sadece besleyebiliriz, o kadar. Ay, burayı görmediniz. Burayı görmediniz. Elim kaydı. Hep böyle oluyor videolarımda zaten. Ee, beyefendi biz video çekeceğiz de biraz çekilirsiniz.
Peki. Ay. Ee, şimdi balıklara bakacağız biz biraz arkadaşlar. Ben balık almayı pek düşünmüyorum ama belki daha sonra alırım. Bakacağım yine de. Aslında şu kırmızı balık çok tatlıymış ama almayacağım maalesef. Bu arada size bir şey göstereceğim. Şu yıldızlara falan basınca içinden yıldızlar fırlıyor. Çok güzel değil mi? Kız baksana, balon balığı. Evet, çok tatlı. Tatlı mı? Bana tatlı geliyor her şey. Buradan bir şeyler alalım mı? Olur. Ee, bakalım ne alsak ne alsak. Dergi alalım, ben okurum. Şunu. Bu arada gerçekten alıyorum. Yani evimde bulabilirsiniz bunları. Aa, şapka. Ama bana güzel olmadı. Toka yıldızlarına. Sana biraz daha güzel oldu. Aa, balon. Çok tatlı. Evet ama almayalım bence. Çünkü biraz sonra patlayacak. Hmm, ne alsak ki başka? Hmm. Şunun kırmızısından mı alsak, sarısından mı? Neyse bundan alalım. Ahem. Ya, sonra evime yer kalmıyor koyacak. Bunları alalım sadece biz. Merhaba. Merhabalar hanımefendi. Ne almıştınız? Görmüyor musunuz? Kör müsünüz? Bunları al. <laughs> Peki. Fiyatı kaç liraydı? Valla bunlar, burası bir balık yeri olduğu için çok pahalı değil. Hmm, kaç para bu sefer batmıyor inşallah. Açıkçası bunlar beş lira. Aa, hakikaten mi? Çok ucuzmuş. Buna on lira veriyorum. <laughs> Peki. Yani on lira, beş liralık daha bir şey alacağım yani onun için. Bakalım bakalım bakalım. Ee, hanımefendi buraya köpek girmesi yasak. Bana ne girdi? Balık giriyor. Hmm. Ne yapayım? Hanımefendi buraya köpek girmesi yasak. Buraya sadece balıkları am-, ameliyat falan yapıyoruz burada. Bana ne? Ben de eğitimsiz yaşayamam, tamam mı? Hanımefendi, polis çağırmadan lütfen o köpeği bırakın. Asla bırakmayacağım. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Kimsiniz? E benim cebim.
Ahem. Evet arkadaşlar, ben ebenin cebiyim. Biz bunları alıp kaçalım bence. E zaten parasını ödedik. Olsun, boş ver, eksiğin olsun. Daha demin havada uçuyorduk, gördünüz mü? Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kısa oldu, üzgünüm. Zaten bir akvaryumdan ne alabilirim ki başka? Yani onun için kapatıyorum. Umarım sesim güzel gelmiştir. Sizleri seviyorum canlarım. <laughs> Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. İnşallah CapCut'tan edit yaparsam şuraya bir yere yazacağım. İnşallah. İnşallah. <laughs> Evet, o yüzden canlarımı kapatıyorum. Ben edit yapmaya üşenirim. Onun için Instagram hesabımı göstersem iyi olur. Evet arkadaşlar, Instagram hesabım bu. Ee, adı toka nokta rose w w takip edebilirsiniz. Burada bazı fotoğraflar paylaşıyorum. Çok fazla değil ama yeni olmadığı için çok fazla değil. Sizleri seviyorum mesela. Bay bay.